Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde çiğ köfteci Ömer Usta'nın bademli cevizli çiğ köftesini yapıyorum. Başta ne yapıyoruz? Malzemeleri göstereyim, daha sonra tarifin yapılışına geçiyoruz. Tüm malzemeleri ayarladık. Başta domatesimizle ilgileniyoruz. Robotun içerisine domatesleri ekliyorum. Bunu su niyetine kullanacağız. Şöyle bir kapatalım ve bunu çekiyorum. Bu kadar yeterli. Domates suyunu bir karıştırma kabına alıp bir kenara alıyorum. Şimdi de çerezlerimle ilgileneceğim. Ceviz ve bademlerim var. Bunları çok az kavurdum arkadaşlar, çiğ oldukları için. Başta ne yapıyorum? Şöyle bir baharat çekme makinesinin içerisine başta bademleri atıyorum. Şöyle bir kapatalım ve çekelim. Toz haline gelene kadar çekeceğim. Ve olay budur. Ve bunu şöyle bir karıştırma kabına alıyoruz. Bunun gibi birkaç tane daha çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bademler hazır. Hemen cevizlerde sıra. Şöyle cevizlerimi de aldım. Yine baharat çekme makinesinin içerisine aktarıyorum. Bundan da iki kere çekeceğim. Kapağını kapağı çekmeye başlayabilirim. İncecik olana kadar durmuyorum. Evet, cevizlerimiz de oldu arkadaşlar. Şunu da şöyle bir açıyorum. Şöyle bir tabağa getirdim ve boca ediyorum. Evet, cevizlerimiz de hazır olduğuna göre şimdi ekmeğin üzerine sürülen çiğ köftecilerde verilen sosun yapılışına geçiyoruz. Sos için bir karıştırma kabının içerisine çeyrek çay bardağı zeytinyağı, çeyrek çay bardağı nar ekşisi, çeyrek çay bardağı pul biber, yarım su bardağından bir parmak fazla isot ekliyorum. Bir yemek kaşığı ketçap ekliyorum. Hani o dışarıda yediğiniz soslarda böyle bir tatlılık geliyor ya, o ketçabın dokunuşu. Ve bir adet limonu sıkacağım. Şöyle ikiye böldüm. Şöyle bir kendi haznesine koyuyoruz. Şöyle bir sıkalım. Yarım tanesi sıkıldı. Şimdi de diğer yarısını şöyle sıkmaya devam ediyorum. Son olarak da bir parça tuz ekliyorum. Ve bunu iyiden iyiye bir karıştıralım. Burada tatlısı, ekşisi, acısı, tuzlusu, yani ağzınızda patlayacak bu sos. Homojen kıvama gelene kadar durmuyorum. İyiden iyiye karıştırıyorum bunu. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır gördüğünüz üzere. Şimdi de ne yapıyoruz? Baharat karışımı yapmaya geçelim. Bunu kenara alıyoruz. Baharat karışımı için bir yemek kaşığı kişniş ekliyorum. Bir tatlı kaşığı yeni bahar, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı reyhan, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı da köri ekliyorum ve bunları çekiyorum. Hepsi toz haline gelecek ve tek parça haline gelene kadar durmuyor. Evet, bunlar toz haline geldi. Kapağını bir açalım. Mis gibi koktu arkadaşlar. Ve hemen bunu bir karıştırma kabına aktardım. Evet, bunu da bir karıştırma kabına aktardım. Baharatımız hazır. Şimdi soğan ve sarımsağı incelteceğiz. Şöyle iki adet soğanım var. Bunları ne yapıyorum? Rendeden geçiriyorum. Soğanımızı rendeledik. Bunu şöyle tutarsın. Fazla suyunu süz. Şöyle kenara al. Soğanlar da tamam. Sırada altı diş sarımsağımız var. Bunları ne yapacağız? Şöyle ince ince doğruyoruz. Daha sonra üzerinden geçeceğiz. Sarımsakları ince ince doğradıktan sonra şöyle bir eziyorum. Püre haline getiriyorum onları. Bu kadar yeterli. Hepsini şöyle bir toparladım. Şöyle bir karıştırma kabına alıyorum ve artık çiğ köftemi yoğurabilirim. Evet, şöyle beş su bardağı köftelik ince bulgur ekliyorum. Bu iki, bu dört, bu da beşincisi. Şunlara bir havuz yapıyorum. Şimdi burada iki türlü isotumuz var. Biri Urfa isotu, biri de Maraş isotu arkadaşlar. Bunların ikisini de bunun içerisine aktarıyorum. Renk farkını göreceksiniz zaten. yedi yemek kaşığı domates salçası, çeyrek çay bardağı toz biber, çeyrek çay bardağı pul biber, kendi yapmış olduğumuz baharatın yarısını ekliyoruz. Mis gibi arkadaşlar. İnanılmaz lezzet katacak. Rendelemiş olduğumuz soğanın sadece arkadaşlar bir avucunu kullanıyoruz. İnce ince doğranmış sarımsakları ekliyoruz. Ve başta bunları iyiden iyiye bir yoğuralım arkadaşlar. Diğer malzemeleri sonra ekleyeceğiz. Önden bu eklediğimiz malzemelerle iyiden iyiye bir yoğuruyoruz. Burada çiğ köfte tepsisi kullanırsanız daha iyi sonuç alacaksınız. Daha rahat bu şekilde yoğuracaksınız arkadaşlar. Tüm malzemeler karışıp iyice yoğrulduktan sonra artık diğer malzemelere geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir üç dakika boyunca yoğurdum. Tüm malzemeler karıştı. Şimdi de ne yapacağız? Domates sosundan ekleyeceğiz. Şöyle tutuyorum. Başta bir adet ekliyorum. Ve bunu yoğuracağım. Arkadaşlar ne yapacağız? Böyle domates suyundan ekleye ekleye yoğurmaya devam edeceğiz. Ta ki kıvama gelene kadar. Su eklemeyeceğiz. Buz eklemeyeceğiz. Ve bu şekilde yoğura yoğura ilerliyorum. Hemen ikinci su bardağını ekliyorum. üç dakika yoğurup ve devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde domates suyunu ekleye ekleye ilerleyeceğim. En son kaç bardak eklediğimi söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu kıvama getirdim. Şöyle atalım. Gördüğünüz gibi zamp gibi olmuş. Şöyle son kıvamını göstereyim size. Tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi diğer malzemelerini eklemeye geçeceğiz. Tabii kenarda da şöyle buz ekledim ki arkadaşlar şişme yapmasın diye. Buna toplamda beş buçuk su bardağı domates suyu ekledim arkadaşlar. Kıvama gelen çiğ köftenin üzerine bir çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı nar ekşisi, şöyle badem tozundan arkadaşlar bir su bardağı kadar ekliyorum ortalama. Yarım su bardağı kadar da ceviz içi ekliyorum. Ve bunları iyiden iyiye bir karıştıralım. Tekrardan bir yoğuracağız arkadaşlar. Şöyle tutalım, yoğurmaya devam edelim. Oo, mis gibi oldu ya. Çok güzel olacak. Tek parça haline gelene kadar durmuyorum. Burada düşünsenize cevizi giriyor, bademi giriyor, zeytinyağı, nar ekşisi, lezzetine lezzet katacağız. Çiğ köftecide de yediği bu şekildeydi arkadaşlar. Bu dokunuş en önemli dokunuşlardan bir tanesi. Lezzetine lezzet katıp bunu havalara uçuruyor resmen. Evet arkadaşlar, bunu kenara alıyorum. Hemen bir dürüm için ekmek hazırlayalım. Şöyle bir ekmeğimiz var arkadaşlar. Kebap ekmeği veya ne yaparsınız çiğ köftecilerden de ekmek alabilirsiniz. Şunu da gösterelim tabi başta. Şuradan şöyle bir alıyorum arkadaşlar kendime. Şöyle bir yuvarlayalım. Görüyor musunuz? Çok güzel bir kıvamı var. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Ekmeğin içerisine aktarıyorum. Bunu ne yaparsın? Şöyle bir geçirirsin. Şöyle çektirirsin yana. Şöyle dağıtabilirsin. Her tarafa maksat eşit yayılsın diye. Ekmeğin bir bölüme şöyle bir yayıyorum onu. Aynen gördüğünüz gibi. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çiğ köftemizi yaydık. Şöyle bir salata yaptım arkadaşlar. Havuç, marul, karalahana. Şundan alıyorum. Arasına aktarıyorum. Şöyle çevirdim. Kendime yol açtım şöyle ve katlaya katlaya ilerleyeceğim arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi. Olay işte budur. Şimdi buna ufak tefek rötuş atacağım. Evet, bu dürümü yaptıktan sonra ne yaparsın? Şöyle tutarsın, üzerine sosundan eklersin. İlk yaptığımız sostan üzerine gezdiriyorum. Of, hem sosun lezzeti, görüntüsü de efsane olacak. Birazdan bir dokunuş daha yapacağım buna. Bu hazır. Şunu şöyle kenara alıyorum. Dediğim gibi ufak bir dokunuş gelecek. Şöyle bir parça maydanoz doğramıştım. Şöyle üzerine serpiştirirsin. Oh, on numara beş yıldız oldu. Evet, dürümü kenara aldık arkadaşlar. Şimdi şöyle ufak ufak ne yapalım? Kendimize alalım. Şöyle bir açtıralım. Görüyor musunuz? Bu şekilde şekiller vereceğiz. Şöyle tabaklayacağız. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Kendime aldım. Şöyle bir boşluğunu alırsın. Ardından şöyle sıkarsın, bırakırsın. Gördünüz mü? Aynen bu şekilde.
Evet arkadaşlar, çiğ köftelerimizin bir kısmını dizdim. Şimdi dürüm buraya gelecek. Bir tane de böyle sushi gibi yapacağım. Sushi için şöyle bir top aldım. Şöyle orta yerine ekleyip böyle her tarafına yayıyorum bunu. Aynen gördüğünüz gibi. Ekmeğin her tarafına gelmesi lazım. Şöyle sürttüre sürttüre her tarafına yedireceğim. Evet, gördüğünüz gibi ekmeğin her tarafına yedirdim ve ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yine salatadan ekleyeceğim. Şöyle boylu boyunca diziyorum. Akabinde ne yaparsın? Şöyle iyiden iyiye kavrarsın. Burada kavramak çok önemli. İyice bir sıkıştırın onu. Sıkıştırdığınızdan emin olduktan sonra hemen ne yapıyorsunuz? Böyle yuvarlaya yuvarlaya yolunuza devam ediyorsunuz. Uzun bir yolumuz var. Uzun ince bir yoldayız ama vazgeçmeden şöyle tamamını erdiriyoruz. Ve sosumuza getiriyoruz arkadaşlar. Şöyle elinle yedirirsin. Aynen gördüğün gibi. İyiden iyiye yedirdim onu. Burada her tarafına gelmesi gerekiyor. İstersen bir fırça yardımıyla da yapabilirsin bunu. Burada bitiyor mu olay? Kesinlikle hayır. Şimdi hemen ikinci istasyona. Bu da badem ve ceviz karışımı arkadaşlar. İkisinden aynı oranda ekledim. Ve ne yapıyorsunuz? Şurada şöyle tutuyorsunuz ve her tarafına yedire yedire çeviriyorsunuz. Aynen gördüğünüz gibi. İyice onu boğun. Fazlasını sonra zaten alacaksınız. Evet, bu işlemi de yaptıktan sonra üstündeki fazlalığı alıyorsun, şöyle kaldırıyorsun. Tepsiyi kenara al. Her tarafını buladıktan sonra ne yapıyorsunuz? Şöyle ince dilimler halinde keseceğiz artık. Aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi tam sushi kıvamına geldi. Ve hepsini bu şekilde kese kese ilerliyorum. Etrafına fazla dokunmadan, zedelemeden devam ediyorum gördüğünüz gibi. Ve bunları tek tek tabağa diziyorum. Gerçekten şekli inanılmaz gözüktü. Lezzeti de eminim çok güzel olacaktı. Tek tek dize dize ilerliyorum. Evet, dürümümüzü de koyduk. Tabağın son şekli bu şekilde ve hemen içeceğimizi getiriyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle buzluğa atmış olduğumuz bir bardağımız var ve şurada neyimiz var? Güzel bir ayranımız var. Şunu şöyle bir açalım. Kendi yapmış olduğumuz ayranımızdan şunun içerisine aktarıyorum. Oo, mis gibi gider. Yanında çok güzel gidecektir. Bunu da şöyle arkadaşların yanına alıyorum ve şöyle başta dürümün yarısını yiyeceğim. Diğer yarısını denize vereceğim ve ne diyoruz? Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Hmm, o eklediğimiz sos efsane. Yanında da şöyle buz gibi ayran. Şöyle bombadan da alalım bir tane. on numara beş yıldız. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle devam edelim. Şimdi şu. Bu da kütür kütür. Bunun diğer yarısını denize verirken diğerlerinde de bir tadına bakalım. Şöyle tutarsın marulu, üzerine şöyle çiğ köfteni eklersin. Ardından ne yaparsın? Bunu limonla iyiden iyiye bir beslersin. Şöyle kıvırırsın. Bunu afiyetle tüketirsin. Hı. Biraz ayran. Marulla da ayrı bir keyfi oluyor. Kıvam efsane olmuş. O eklediğimiz bademi, cevizi bunun lezzetine lezzet katmış.
Bence mutlaka denenmeli. Şimdi böyle sushisinin bir tadına bakalım. Bu da çok güzel gözüküyor yine. Hem şekli güzel. Ye beni diyor resmen. Bu tam tek lokmalık arkadaşlar. İstersen ne yaparsın? Buna da böyle bir limon dokunuşu yaparsın. Tek hamlede götürürsün. Arkadaşlar ben bunların keyfini çıkarmaya devam edeceğim. Çok güzel olmuş. Her biri birbirinden güzel. Bunları yiye yiye bugünü sonlandıracağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.